Ne oldu lan? He? Ne oldu? He? He? Ne oldu? Acıktım. He. Değil. Şu güzelliğine şu. Aa, kurban olurum. Abi av diyor. Av av av. Abi av. Abi. Abi ananı cimcikleyeyim abi. Abi canımı sıkma, ananı cimcikleyeyim. Hı. Niye geçtin önüme? Ha? Sen ne yapıyorsun? Hı? Sen ne yapıyorsun? Gel. E koydum oraya, oraya niye gitmiyorsun? Hı? Hadi ye bakalım. Acıktın. Ne diyor o? Ne diyor o? Abi ananı cimcikleyeyim de. Düğmem de vardı. Alayın düğmesi. <laughs> Kulaklarına niye böyle? Ama şey, bu alıştı onların içine. İyi yani, orada rahat. Ben seni bilemedim lan. Gel bakayım. Gel bakayım. He? Seni bilemedim. Sen kimlerdensin? Hıyartolardan. Ne? Heh. <laughs> Tamam. Hı. Gel bakayım. Sen kimlerdensin? Kim? Seni çıkaramadım. Seferoğlan'dan. Dur oğlum, donu düşüreceğim lan. Donu düşüreceğim lan. Oğlum don lan, don, dur hadi dur. Dur. Don düşecek. Heh. Oğlum mama koydum ya oraya. Tavuk mu istiyorsunuz? He? He? Gel. Tanımıyorum. Tanışırız yakında. Hı. Hı. Gelsin de gel. Yazık. Herkesin o gücü yetiyor. Yok, rahatladı o, rahatladı. Sıkıntı yok onda. Çok şükür. Sen kimsin? Adın ne senin? Hı? Karnı tok. Hı? Yemiyor mu? Hı?
Heh, kızım ben gideyim. Ben şöyle şans sıpaları ya. <laughs> Gideyim mi? Palto sapı. Heh. Seviyor musun beni? Ben de seni. Hadi bakalım. Aman kimseyle dalaşmayın. Tamam. Anası olmayan sıpa bak. Biri o, biri orada. <laughs> Akşama kadar bunlara 2-3 tane meme var. Akşama kadar onlar emiyorlar. Heh, gel. Bir de şundan tuttur bakayım. Yok, sever onu. Sever. Hadi git bir de ondan tut. Analar olmayınca. Merhamet bunlarda işte yani, anladın mı? Kendi yavrusu değil ama emziriyorlar. Hadi gidiyorum ben lan. Gidiyorum ben. Palto sapı. Görüşürük şekerim. Bismillah. Abo. Senin adın ne? Ne kadar iyi kulakların var lan öyle? Nereden buldun o kulakları? <laughs> Ya şimdi o orada abi bir şey der. Zorumuza gider. Biz en iyisi <laughs> ta öbür tarafa dolanalım. Ne kadar korkuyorsak. Ne?
Tanımıyoruz ama eziliyoruz işte arkadaşlar. Kolay olmuyor ya yani, anladınız mı? Ya kızım. Amcalar diyor. Sen şey diyorsun, alıştırıyorsun bunları. Sen olmasan burada olmazlar. Dağlarda bile rahat yok kızım. Yok, ben aşağı dönecek mi diye baktım da dönmüyor. Üst taraftan gideriz. Laf duyacağınıza <laughs> yol uzatırız. Bak. Bak. Yani annesi değil de onu arıyor bak, kaybetti. Bu üç tane. Bir, iki. Dur bir daha göstereyim. O nerede? O yok. Kızım sen niye yemiyorsun? Size ilginç bir olay daha göstereceğim arkadaşlar. Benim aklım almadı. Hani bir tanesi nerede sizin? He? He? Bu da hatırlıyorsunuz. Gel. Kurban olayım. Senin de tırnakların pek sıkıntılı ya. Bismillahirrahmanirrahim. Neredeydi? Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben olayı çözemedim. Bakın. Gel. Gel. Tamam.
Yani bu mantıklı bir açıklaması yok. Anladınız mı? İkisi ufacık, biri kocaman. Ya bunu buraya atmışlar. Bunlar ağlayan bir yavru vardı ya hani kanser şüphesi şeytlikte genital bölgesinde şey yapan anne vardı ya. Ağlayan, hatırladınız mı? İki bebeği oldu. Bu inek kafasını nereden getirdiyse. Nerede? Heh, şunu. Dur, dur kızım dur. Dur, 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 dur yavrum dur. Bunu. Hatırladınız mı, ağlıyordu? Allah Allah. Yani birini büyük, ikisini küçük dünyaya getirme şansı yok. Gel gel. Anne burada, anne burada. Ha, bu değil, hangisiydi? Gözü sıkıntılı olandı. Bakın. Gördünüz mü? Bu annesi. Ha işte anne bu da, bu da, bu gel gel. Gel anne bu da bak, bu da, bu da. Bu da anne, koş. Ha. Bir tane daha var onlardan. Bunlar 3 taneydi. O şeyin orada. Tabelanın oraya hani çukurun içinde çok aç kalmışlardı ya. Üçüne de annelik ediyor bu. Kızım az yiyecek, sindir ya. Bu da ayağı kırılan vardı ya klinikten getirdiğimiz o. Bebeğin biri kocaman, iki tanesi küçücük. Anan gidiyor anan. Anan gidiyor kaç. Anan gidiyor aç. Anan o bu değil lan, bu değil. Şu anan. O da değil lan, o da değil. O mu? Ben de karıştırıyorum. Aman özür dilerim. Gel. Hı. Tavuğu da yedin, ananı da em. Ama bu değil lan. Gözünde sıkıntı var. Bakayım. Ha yok bu. Gözü geçmiş.
Gitti mi? Anne gitti. Geli geli geli. Ha, olsun şu var, önemli değil. Şuna da alın.